Merhabalar sevgili arkadaşlar. Şu an bir cennet köşesindeyim. Tarkan Bey yanımda. Çok özel bir tesisteyim. Ayka Life Health adında Longevity konusunda, yani uzun ömür, uzun yaşam konusunda aslında Türkiye'nin ilki diyebileceğimiz bir tesisteyiz. Ciddi bir yatak kapasitesi. Duyduğunuz kuş sesleri 46 desibeli geçmiyoruz değil mi hocam burada?
Evet.
<laughs> 45 artı eksi.
O 45 artı eksi 45 var.
Biraz sohbet etmek istedim Tarkan Bey'le. O sebeple buradayız. Hoş geldiniz tekrar. Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Hocam sen hoş geldin.
Valla Antalya'nın Kepez bölgesindeyiz.
Kepez bölgesinde Doğacı Mahallesi.
Doğacı Mahallesi'ndeyiz. Evet. Ben buraya geldiğim zaman burada kalıyorum. Gerçekten rehabilite <laughs> yani kendi adıma <laughs> huzurla dolup huşuyla buradan ayrılıyorum.
Huzur.
Tarkan Bey, bu longevity konusu ana konu, yani ana gündemimiz aslında. Dünyayı araştırdığımız zaman da aslında patlayacak bir sağlık turizminde patlayacak bir pazar gibi duruyor. Çünkü işte Hindistan'da, Singapur'da, Tayland'da gibi birçok yerde veya işte Amerika'da bu tarz konseptler var.
Hı hı.
Siz oralardan mı esinlendiniz yoksa nereden doğdu bu iş? Yani nasıl girdiniz?
Hocam olay <clears throat> pandemi döneminde esasında başladı. Ben işte biz Rusya'dan döndük 2019'da. Orada bayağı bir 20 küsur yıl geçirdikten sonra işte böyle evden yok. Eve dönerken işten ben devam podcast falan dinlerim. Amerika menşeli oradan çıkmış. Orada takip ettiğim bir işte podcaster var. Onlar böyle konuşurlarken işte bu Amerika'daki mollar ne olacak? Bunlar boşalıyor. İşte Amazonlar, şunlar bunlar pazarı tamamen ele geçirdiler falan diye konuşuyorlardı.
Hmm.
İşte içlerinden birisi de işte bunlar böyle huzur evi tarzı bir şeye çevirsek mi diye öyle konuştular.
Hmm.
O arada bana böyle bir huzur evi neden? Ondan sonra bu iş böyle benim kafada büyüdü.
Evet.
İşte ben nasıl yani 80-90 yaşına gelince nasıl bir yerde yaşamak isterimden. İşte hatta şu anda annem babam da buradalar. İşte onlar nasıl bir yerde olmalarını isterim.
İşte nasıl bir ortam sağlarız insanlara, Türkiye'de var mı? İşte bu Avrupa'da, Amerika'da nasıl yapılıyor falan filan diye bakarken böyle bir şey esasında olmadığını anladık.
Hmm.
Yani çalışan anlamında öyle çok öyle, tam benim kafamdaki benzeyen bir şey yok açıkçası. Ondan sonra işte yani uzun lafın kısası şu anda bizim Alanya'da bir tane 74 daireli bir tane inşaatımız devam ediyor. Burası tamamen rezidans şeklinde yine uzun yaşam merkezi olacak. Burası Türklere, Avrupalara, Ruslara yani böyle bir international yani uluslararası bir orada community yaratmak istiyoruz.
Hmm.
O aşamada benim çok eski arkadaşım bir de 30 yıldır turizmde de bulunan Ufuk diye işte arkadaşımla konuşurken ona işte benim projeden bahsettim. O da çok heyecanlandı. O şu anda hatta en heyecanlı savunucularından <laughs> bizim programı biliyorsun.
<laughs> Sevgili Ufuk, evet, selamlar olsun.
<laughs> Evet. Ondan sonra biz daha inşaata falan başlamadan önce işte onunla neye doğru yapıyoruz, neye yapıyoruz. Ben inşaat mühendisiyim. Bir de biraz pazarlama ve satış var.
Biraz.
Ama <laughs> biraz ama şey yok yani turizm geçmiş olmadığı için ondan yardım istedim. O da 30 yıllık turizmci. Çok fazla şey değiştirdik zaten. Çok da iyi oldu. Çok doğru karar verdim ve gördük zaten. Ondan sonra işte gel git derken inşaata başladık, devam ederken onun eski çalıştığı, şu anda da bizde çalışan bir Nurettin diye arkadaşımız var. İşte Nurettin şu, ay, burada çalışıyormuş, gel bir bakalım belki işimize yarayacak bir şeyler bulabiliriz diye bir gelelim dedik. Geldik ve buraya geliş o geliş geldik ve buraya gerçekten ben bayıldım yani gerçekten aşık oldum diyebilirim.
Geliş o geliş diyorsun. Evet.
Yer muhteşem. İnsanlar zaten buraların sahipleri, biz onlardan kiraladık uzun dönem. Sahipleri zaten doktorlar.
Hmm.
Fizik tedavi uzmanı ve kardiyolog kendileri. 15 yıl önce burayı düşünmüşler, 12-13 yıl önce de açmışlar. Tabii orada bazı talihsizlikler olmuş.
İşin tabii işin biraz da satış tarafının bağlantısı tam kurulamamış falan.
Tabii tabii. İşletme kısmı, satış, pazarlama tabii.
Evet. Bir de zamanı bu zamanmış bence yani.
Belki her şeyde bir zaman şey var.
Evet, evet.
Biz gerçekten buraya böyle aşık olduk. Ondan sonra anlaştık bir şekilde. Biz geçen Ağustos'ta gelmiştik. İşte Eylül'de burada bayağı bir tadilat yaptık biz burada. Sen de biliyorsun zaten ilk başlarda.
Tabii tabii.
Tadilat yaptık. İşte Ocak 5'te itibaren de açtık. Yani misafir kabul etmeye başladık. Şu anda da işte değişik yine Avrupalı, Rus, değişik yerden insanlar geliyorlar.
Ben görüyorum vallahi acayip keyifliler yani.
Ama tabii yani şu anda biz burayı esasında burası bizim üçe ayrılmış şekilde. Birincisi turizm kısmı var. İkincisi rehabilitasyon kısmı var. Bizim bu arada 10-11 kişilik bir tıp medikal ekibimiz de var. Yani fizik tedavi uzmanları, ondan sonra kardiyolog söyledim zaten, hemşireler, psikolog, gerontolog ve var yani. Meditasyon bile yapıyoruz. Yoga, meditasyon hocaları, işte trainer'ımız, antrenör, şey, egzersiz hocalarımız falan hepsi var burada. Şu anda bir de özel bir programımız var. Yani operasyonlarla bu işte diz, omuz ameliyatlarını Antalya'da ameliyat yapıp burada rehabilitasyonları sunuyoruz insanlara. O var ve esas bizim konumuzda longevity, yani uzun yaşam.
Evet.
60 yaş üzeri bizim daha çok. Ama şu anda yani oraya da herhalde böyle gözüküyor ki ikiye böleceğiz. Yani 60 yaş üstü ve genel bir longevity program. Şu anda o programları hazırlıyoruz. Genel olarak çok kısa olarak şey böyle.
Valla yani ben çok etkileniyorum her geldiğimde. Ben böyle resimler, videolar falan koyduğumda da bizi de götür diyenler oldu. Dün kayınvalidem aradı, beni de götürmüyor, düşünmüyor musun diye, çok tricky bir soruydu yani işin gerçeği.
<laughs> Evet desen.
Dedim ki anne sen hiçbir zaman 60'ı geçmiyorsun ki dedim.
Evet,
Ne diyeyim yani? <laughs> Yani yoksa dedim olmaz mı yani?
kabul doğru.
Yani şimdi burada aslında merak ettiğim konu yani burada biraz önce mesela huzur evinden esinlenerek kurguladığın bir konsept burası.
Uzun yaşam. Değil.
Ama aslında huzur evi değil mevzu.
Hiç değil. Kesinlikle değil.
Yani longevity dediğimiz yani uzun yaşamla huzur evi arasındaki farkı bir özetleyebilir misin?
Tabii tabii. Huzur evi tamamen yani insanların yani istemesek de yani böyle insanların ölümü beklediği bir yer. Yani öyle biz hep şey yapıyoruz ama burası tamamen kesinlikle öyle bir yer değil. Nasıl? Yani esasında uzun yaşam, longevity, bu uzun yaşam konsepti genel anlamda 5 konuda bitiyor. Bazı hocalarım seyredenler varsa bir iki şey daha katabilirler ama doğru beslenme, egzersiz, belirli dozda stres, sosyal alan, yani sosyalleşme, şey, insanlarla komünikasyon, onlarla iletişim yapması ve uyku.
Hmm.
Sağlıklı bir uyku. Biz bu beşini burada sağlıyoruz. Yani insanlar burada hem diyetisyenlerimiz onların ne yemeleri gerektiklerine tavsiyeler veriyorlar. Gerontolog psikologlarımız onlarla işte devamlı haftada birkaç sefer görüşmeler yapıyorlar. Ondan sonra egzersizlerimiz zaten hocalarımız var. Meditasyon, yoga var. Yani zaten burası uyku, stres yönetimi için muhteşem bir yer. Yani zaten kuşlardan onlar da zaten o anlamda da muhteşem.
Evet evet.
Yani buraya mesela Bizim hep çok sevdiğim bir örnek var. Belki sana da söylemiştimdir 10 sefer. 11. olursa kusura bakma. Burada bizim Şahin amcamız var. O 11 yıldır burada.
Evet, tanıştım.
<laughs> 11 yıldır burada. Biz Ağustos ayında ilk buraya gelmeye gitmeye başlarken bize her gün soruyordu. İşte siz kimsiniz? Ne iş yapıyorsunuz? Ne diye geliyorsunuz? Her gün ama. Her gün.
Demans başlangıcı herhalde tabii.
Tabii demans başlangıcı. Ama şu anda normalde bu tür insanlarda şey oluyor. Eskiler hatırlanıyor çok rahat ama o bir gün öncesi falan onlar hatırlanmıyor ya.
Hı hı.
Ama şu anda tamamen değişti. Tamamen değişti. Tanıyamazsın. Yani sizinle gurur duyuyorum. Buraya muhteşem yaptınız. Her gün insanlar geliyor. İşte senin çocuklar ne zaman gelecek? Bu hafta gelmediler. Adam tamamen değişti yani. O demanstan falan eser kalmadı. Yani ben işte özellikle Şahin amca, işte burada Şenay Hanım var. Onların ikisi de esasında Almanya kökenli.
Hı.
Şahin amcanın mesela polikliniği varmış. Diş cerrahı şeyde Almanya'da.
Anladım.
Onu işte yeğeni arada geliyor gidiyor ama burada çok mutlu. Mesela Amerika'ya, Almanya'ya gitti. Şenay Hanım da Şahin Bey de ayrı ayrı. Hemen sıkılmışlar iki gün. Hemen bizi geri gönderin. Hemen. İşte hem kızı da yeğen, şeyleri de yeğenleri de söylüyorlar. O anlamda o yani o beş tane konuyu doğru dozlarda insanlara verirsen zaten hayatları bir anda değişiyor. Yani o yaşam beklentileri zaten o tam işte benim de zaten en baştan beri düşündüğüm, kurmak istediğim, yani yapmak istediğim zaten ben şu anda yani bir anlamda görüyoruz. Case study olarak da var önümüzde.
Hı.
Yani bu konuda işte bir bu bayram, şu anda bayram <laughs> bayram sürecine giriyoruz.
Evet, bayramınız mübarek olsun.
<laughs> Bu arada herkesin bayramı kutlu olsun.
<laughs> Herkesin bayramı kutlu olsun.
O anlamda işte bayramdan sonra burada bir doktorumuz var. Fonksiyonel tıp konusunda, uzun yaşam konusunda uzman. Onunla programlar şu anda hazırlıyoruz.
Hı.
Artık insanlara da bu longevity programları sunacağız. O yüzden dedim işte 60 yaş üstü ve 60 yaş, belki 60 yaş altı insanlar da buraya gelecekler.
Hı. Ya onu da soracaktım. Yani yaş normalde 60 yaş üstü diye konuşuyoruz hep ama yani aslında bu uzun
Konsepti herkes tabii.
yaşam konsepti olduğu için yani bu 50 yaş içinde belki zaman içerisinde
Gerçekte esasında doğarken başlıyor.
evet,
Tamam mı? Doğarken o esasında doğru beslenme, egzersiz doğarken de doğduktan sonra da lazım yani. Ama tabii bu tabii ki işte okul, iş süreçleri, şunlar bunlar, o işte vücut artık yorgunlaşıyor, bitkin düşüyor kaçınılmaz olarak. Ama belli bir süre sonra tabii ki 40-50 yaşından sonra ihtiyaç
evet.
daha da artıyor bu işe. O anlamda şimdi kısa dönem, uzun dönem programlarımız olacak.
O da bir sorun mesela. Yani ben şimdi mesela bunu aslında hep şöyle düşünüyorum.
Kişinin uzun yaşam konseptine alışması ve kendini alıştıracağı süreyle doğru orantılı burada yaşamasını öneriyoruz. Doğru mu?
Tabii.
Yani bazısı 2-3 ayda bu alışkanlığı edinmeye başlıyor. Zaten artık hayatını buna göre sürdürüyor.
Tabii. Ona
Bazısı isterse bir sene gelebiliyor. Veya işte evet yani amcamız gibi değil mi?
belki hayatın sonunda istediği kadar yaşayabiliyor. Mesela tabii tabii istediği kadar da yaşayabiliyor. Yani tabii tabii.
Yani
Şimdi orada işte doktorla hazırlayacağımız program seninle de konuştuğumuz gibi yani bir hafta iki haftalık böyle bu işlerin tamamen bir yani içinde ne olduğunu anlama gibi böyle bir tat bir nasıl derler işte bir parça örnek gibi bir programlar hazırlayacağız.
evet.
Ondan sonra bunlar zaten süreç içinde insanlar bunların faydalarını gördükçe bu programlara devam edecekler. Daha başka esasında planlarımız da var. Daha sonra bunları da detaylı konuşuruz.
Tabii planlara daha girmiyor.
<laughs> Evet, evet.
Peki şeyde mesela biraz önce söylediğiniz longevity dediğimiz programın içerisinde yani o doktorun sunacağı hizmet içerisinde aslında bir de konsültasyon kısmı da var, değil mi?
Tabii tabii.
Yani aslında bu iş kişiye özel, yani standart bir hizmet sunulmuyor.
Kesin. Kesin.
Yani Ayşe teyzeye önerirken farklı, Smith'e önerirken farklı, işte ne bileyim Jack'e önerirken farklı bir.
Tabii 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 tabii. Kesinlikle. Orada tabii şimdi çok böyle tıp konusuna girip de yani <laughs> bilinmeyen yerlerde de ne o şey ahkam kesmek istemem de böyle bu işin özellikle Amerika'da falan bu fonksiyonel tıp, uzun yaşam çok büyük çok büyük isimler var. Onların kitaplarını zaten bu bizim doktorumuz da o Amerika ekolünden geliyor. O şeylerden.
Hmm.
Şimdi orada şöyle oluyor. İlk geldiği zaman insanlar bir şey veriyoruz. Yani bir analiz veriyorlar. Kan analizi.
Hı hı.
Ondan sonra kan ve diğer analizler. Ondan sonra doktor bu analizlere bakarak bu hücrenin içindeki ve hücre zarındaki eksiklikleri görmeye çalışıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bir iş, bir hastalık çıktıktan sonra değil. Yani kanser, şudur budur çıktıktan değil, o daha çıkmadan çok daha önce esasında bunlar önlenebilir şeyler. Yani bu fonksiyonel tıp dediğimiz yani uzun yaşam konsepti de esasında amaç o.
Evet,
Yani hastalık işte semptomlarını gidermekten ziyade bunlara yakalanmamak.
evet,
Yani eğer siz mesela hücrenizi sağlıklı tutarsanız onun işte çeperini, içindeki mitokondrisini, şuyunu, buyunu siz zaten hastalıkları daha az yakalanıyorsunuz. Bunda şey var tabii ki biliyorsunuz mesela aralıklı oruç denen intermittent fastingler var.
evet.
İşte omega 3 alınmasından zerdeçal onlar o öyle doğal doğal bunların hepsi zaten %99 her şey burada zaten doğal zaten.
Evet. Doğal katkıların tam.
Yani her şey doğal kullanılıyor. Yani işte bu tür programları kullanarak insanların bu işte Hem yakalanmamasını sağlamak, yani amaç bu fonksiyonel tıbbın en büyük amacı o zaten. Bir de özellikle bizim esas 60 yaş üstümüzün de daha sağlıklı, daha rahat. Yani zaten insanlar bütün ömürleri boyunca çalışmışlar, emek vermişler. Yani bütün zorlukları çekmişler. İşte o altın yıllarını daha mutlu, daha rahat, daha sağlıklı böyle böyle bir yerde geçirse amacımız o.
Çok çok keyifli bir yer. Yani sohbet de çok keyifli. Ben daha derine de inmek istiyorum ama bir son bir soru daha sorayım. Ondan sonra toparlayalım. Bunu zaten bilahare yine yaparız.
Devam ederiz.
Mesela şeyi söylerken işte doğru beslenme dedin. Sonra bir de sosyalleşmekten bahsettin. Burada nasıl sosyalleşiyorlar? Yani şimdi ben görüyorum şu an havuzda yüzen yani geneli 60 yaş üstü şeyler, misafirler var. Çok da keyif aldıkları belli. Ama mesela sosyalleşmeleri için biz burada bir tatil köyünün yaptığı, aslında tatil köylerinde yaparlar ya, yani o tarz aktiviteler mi yapıyoruz yoksa kendi...
Onların hepsi var zaten.
Ha.
Onlar zaten default olarak hepsi var. Yani bizim zaten burada bir guest relations, yani bütün misafirlerimizle ilgilen bir ekip var tamamen. Yani bizim burada açık hava sinemamızdan, işte dedim ya, yoga, meditasyona, gezilere.
Hmm,
Bizim burası biliyorsun bir 15-20 dakika denize uzak, yani denize gitmek isteyenlere denize götürüyoruz.
evet.
İşte Antalya gezileri, buradaki teleferikle yukarı dağa çıkma, çıkanlar, işte Aspendos, Manavgat, o tür gezilerimiz var.
Hmm,
İsteyene Pamukkale termalde orada da bağlantılarımız var. Oraya götürüyoruz. Burada da yani aklına gelemeyecek o kadar çok şey var ki karaoke'den yani gruplar geliyor. Müzik gruplarımız var. Ondan sonra burada ayrıca özel, belki bir ara gösteririz, özel oyunlarımız bile var. Yani şeyden, ahşaptan özel yapılmış. Yani beyin güçlendirici bu
hmm.
kapasiteyi arttırıcı oyunlarımız bile var. Yani daha başka
Zaten anladığım kadarıyla işte akşam çeşitli müzik etkinlikleri falan filan, danslar gördüm yani onları.
tabii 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 hepsi var. Tabii ki hepsi var.
O tarz etkinlikler de yapılıyor. Aslında hani bence
Burada insanların sıkılmak için zamanları yok yani. İşte bu arada aşağıda biliyorsun hobi odamız var.
evet,
Yani el işleri, resim, heykel, özel hocamız var zaten onunla ilgili.
evet. Ya çok kapsamlı dediğim gibi bazen bu işte anlatıldığı zaman biraz huzureviyle bağdaştırılması söz konusu.
Ne?
Aslında konuyu çok güzel anlattın. Yani bir tanesi aslında yaşamdan bir şekilde yaşamının son günlerini Biraz da bakıma muhtaç oluyor genelde.
Doğru. Evet.
Ama burada planladığımız ve aslında longevity'nin ana felsefesi
Ama uzun yaşamak.
yaşayabileceği süreyi, kaliteli yaşayabileceği süreyi uzatabilmek.
Kaliteli olarak uzatmak.
Buna gerçekten Avrupalı, işte Amerikalı vatandaşlar plus şey 60 yaş üstü, 65 yaş üstü çok hakimler bu fikre benim gördüğüm kadar, yani taleplerden gördüğüm kadar. Biz Türkiye'de daha bu konsepti pek anlamış değiliz ama
Ama şey insanlar artık yani tabii bu bilmiyorlar. Yani böyle devam işte anneni babanı gönder o yani şey sor bir ters geldiği için ama buradaki amaç şöyle.
evet. Tabii o bize biraz da ters olduğu için de tabii o. Evet. Ha, buraya gelseler ailecek gelirler.
Tabii tabii kesin, orası kesin. Mesela burada şöyle mesela biz Alanya'dan önceden insanlar buraya geliyordu. Bu tanıtalım diye işte ama şu anda insanlar geri dönüyorlar. Biz mesela ilk başlarda bir işte bir pazarlama çalışması gibi böyle bilabedar getiriyorduk.
Hı hı.
Bedava. Gelsinler görsünler hem biz de burada eksiklerimizi görelim diye. Ama şu anda millet para vererek Alanya'dan geliyor. <laughs> Alanya'dan buraya geliyorlar.
Alanya'dan buraya.
Rehabilitasyon ünitemizde tedavilerini alıyorlar. İşte doktorlar kontrolünde. Yani buraya devamlı bir şey var.
Bir de Tarkan Bey, bir de benim anladığım kadarıyla şu an mesela bu seyahatimde gördüğüm kadarıyla biz aslında sağlık turizminde longevity konusunda hizmet vermenin haricinde sağlık turizminin diğer dallarına da hizmet verir hale gelmişiz. Yani işte söylediğiniz mesela işte İzmir'den plastik cerrahi tedavisi için Türkiye'ye gelenlerin
Tabii tabii buraya. Antalya'yı tercih edenler bizi burada bekliyorlar.
belli bir süreye de buraya gelip burada hani hem masaj yani o operasyon gerektirdiği masajları veya takibi görmeleri hem de bu huzura kavuşmaları gibi veya diş Antalya'da diş çok hakim, işte diş tedavisi için buraya gelenlerin yine belli bir süre.
Tabii buraya geliyorlar. Özellikle 50-60 yaş üstü mesela burayı daha çok tercih ediyor.
Evet, tabii.
Çünkü Antalya'daki kıyı otellerinde bir böyle dev otellerde işte gürültü, çoluk çocuk sesi doğal olarak işte konferanslar, yok bayi toplantıları, yok futbol takımları tamamen böyle bir keşmekeş olduğu için burası bizim daha öyle kafa dinlemek, huzur arayanlar için bulunmaz bir yer.
Evet, tamam. Süper. Ben daha fazla uzatmayayım.
<laughs> Tamam, tamam.
Sizi daha fazla meşgul etmeyeyim yani. Bu sohbet için de teşekkür ediyorum.
Devam ederiz.
Buna devam edelim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Biraz daha derinleşelim. Bu sayede de ben de daha sık gelmiş olurum.
Evet.
<laughs> Teşekkür ediyorum tekrar.
Anlaştık. Ben teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ ol hocam.